İstanbul'da çok güzel bir yere geldik. Nereye geldik? Tuğba Ünal kardeşimizin yanına geldik. Tuğba'yı birçok yerlerde görüyorsunuz, birçok televizyon kanallarında görüyorsunuz. Ama biz de atölyesinde kendi yerinde gelip görelim istedik. Çünkü hakikaten çok değişik sanat eserleri yapıyor. Neler yapıyorsun Tuğba'cığım burada?
Feridun Hocam, butik pastacılık üzerine sıfırdan başlayıp profesyonelliğe kadar bütün eğitimlerimiz mevcut. Ee, Kütahya'dan Tuğba arkadaşımız geldi mesela. Burada otelde kalıyor.
İki Tuğba yan yana bu arada sevgili seyirciler.
Evet, dilek tutabilirsiniz Feridun Hocam.
Evet.
Ee, Kütahya'dan, yurt dışından, farklı şehirlerden gelip burada sıfırdan başlayıp evde ev hanımlığı yapan, çalışan, farklı meslekle uğraşmak isteyen ve bu e, bu butik pastacılığa ilgi duyan arkadaşlarımız geliyor. Sıfırdan başlıyoruz. Bütün eğitimlerini alıyor ve sonrasında kendisi de bu işi A'dan Z'ye profesyonel şekilde yapabiliyor kıvama geliyor.
Sevgili kardeşim, hakikaten bu pastacılık biraz farklı bir boyutta oldu. Mesela şu bir pasta.
Evet.
Nasıl bir pasta? Bu da bir pasta. Yani yenilebilir bunlar. Bakın burada yapmışlar. Tuğba kardeşim yapmış. Bunlar da yenilebilir.
Evet, öğrencim yaptı.
Şimdi bu da yapılıyor değil mi?
Aynen. Evet, bu da insan figürü.
Bize bir yapıp gösterir misiniz? Nasıl bir şey? Nasıl oluyor?
Şu anda devam ediyoruz. Evet Tuğba'cığım, baş kısmını yerleştirelim.
Hadi bir yapın görelim bakalım. Heh.
Evet. Gıda yapıştırıcılarımız var. Şeker hamurumuz yapıştırmak için kullanıyoruz.
Özel. Şimdi yüzünü de yapmışlar. Bu da şekerden değil mi?
Evet, şöyle yüzünü de gösterelim.
Evet. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi sevgili kardeşim tamamen bir sanat eseri hakikaten.
Evet, yani pastacılığa farklı bir boyut getirdik Feridun Hocam. Ee, birebir insan benzetme figürleri de yapıyoruz.
Hmm, ne güzel.
Mesela siz bir dahakine artık sizin figürünüzü yaparız.
Tamam. Tamam. Kimleri yaptın mesela?
Ee, sayfamda hepsi mevcut Feridun Hocam.
Tamam.
Tuğba Ünal Şef Instagram'ımdan
Tuğba Ünal diye sayfaya ulaşabiliyorlar. Tuğba Ünal Şef diye yazdınız mı Instagram'dan ulaşabiliyor. Tuğba Ünal.
herkes ulaşabilir.
Tamam.
Evet.
Evet, taktık şimdi. Şimdi neler yapacağız başka? Saçını mı koyacağız? Ne yapacağız?
Evet, saçını ekleyeceğiz.
Papyonu mu takacağız başka? Neresi var?
Evet, saçını yapacağız. Şöyle çenesini öne doğru getirelim.
Ha.
Şöyle bakın, az önce Tuğba arkadaşımız ekledi.
Oh.
Bileğini.
Saçı neden yapılacak?
Şeker hamurundan bütün her şey yenilebilir.
Şeker ama.
Şu anda gördüğünüz bütün detaylar yenilebilir detaylar. Hatta şöyle de göstereyim Feridun Hocam. Şu çiçekler dahi yenilebilir.
Bu da şekerden öyle mi?
Evet, bu da şekerden.
Görüyorsunuz sevgili kardeşlerim, bu da şekerdenmiş.
Hatta yenilebilir gofret kağıdı da mevcut.
Hmm.
Bildiğiniz böyle gofretin şekersiz halini düşünün Feridun Hocam.
Hmm. Yani ev hanımları bakın size güzel bir iş kapısı.
Harika detaylar.
Yeter ki birazcık hevesiniz olsun. Her kişinin kabiliyetine göre değişik yapılıyor. Siz in, illa bu kadar incesini yapmasın ama siz de şöyle çiçekten yapabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi Tuğba Hanım yapsın, biraz görelim bakalım neler oluyormuş.
Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi saçlarını takmaya başladı. Hadi devam edelim.
Evet, yenilebilir şeker hamuruyla saçlarını
Peki diğer misafir Tuğba'dan, öğrenci Tuğba'dan başladık.
Evet.
Evet, bu da yenilebilir hamurmuş sevgili kardeşlerim.
Aynen.
Yani ne demek yenilebilir? Yani böyle
yiyebiliyoruz.
gördüğünüz gibi
Yeniliyor mu?
yönetmenim kıskandı, ona da vereyim. <laughs>
Saç yiyoruz.
Size Tuğba ile eğitimde yaptığımız pastadan da ikram edeceğim Feridun Hocam.
Benim yaptığım pastaları
Oo,
Şanslısınız,
ikram edeceksin.
tamam.
Tuğba'nın pastası.
Tamam, onu da.
Burada renkli renkli makaronlarımız.
Sevgili seyircilerim, Tuğba'nın ünü uluslararası. Bize bir anlat, nasıl şampiyon oldun?
Feridun Hocam, ben ilk bu işe başladığımda dedim o Türk bayrağını yurt dışında böyle göğsümü gere gere bu işimi orada sergileyeceğim dedim ve ödülümü alacağım dedim. Almanya Stuttgart dört yılda bir düzenlenen olimpiyatlarda Türkiye ikinci yaptım.
Pastacılık olimpiyatları.
Pastacılık üzerinde evet şöyle bir e, detay çalıştım Feridun Hocam. Burada
Sevgili kardeşlerim, gördüğünüz gibi bu pasta.
evet
Bir daha söylüyorum, bu bir pasta.
her detay yenilebilir.
Görüyor musunuz? Her şey yenilebiliyor. İki başlı dev. Bu iki başlı dev beni çok ilgilendirdi. Niye ilgilendirdi sevgili seyircilerim? Şuraya bir yönetmenim, şuraya bir gelebilir misiniz?
Geldik hocam.
Bakın dizinde problem varmış. Bir tane diz aleti takmışlar buraya. Bunun dizinde menisküsleri varmış. Dizinde bozukluk varmış. Bir tane diz aparatı takmışlar, görüyorsunuz.
Hocam devin biri mutlu biri üzgün.
Evet. Çok güzel yapmışlar.
Evet, bir bedendeki iki ruh çalışmamın adı.
Ha.
Bir bedendeki iki ruhu.
Ve bundan altın madalyası var. O altın madalyasını gösterelim yönetmenim şimdi. Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi yani uluslararası bir kardeşimizle beraberiz. Hakikaten de ben gelince şaşırdım. Bu kadar güzel olacağını ummuyordum. Çok değişik. Bakın bunlar hepsi pasta sevgili seyircilerim. Şu kızımız da bakın gözünüzün önünde de yaptılar saçlarında. Mükemmel oldu. Tuğba Hanım da bayağı kabiliyetliymiş yani.
Evet evet, Tuğba'yla full e, tam programda eğitim yapıyoruz Feridun Hocam.
Maşallah. Sen nereden geldin?
Sıfırdan başlıyor.
Kütahya'dan geldim.
Kütahya'dan gelmiş.
Evet.
Kütahya Tavşan'dan gelmiş.
Aynen.
Kendisi de.
Hiçbir eğitim bilmiyorum yani pasta yapmasını falan.
Evet, sıfırdan başladı.
Sıfırdan başlıyorum.
Şu anda döndüğünde butik pastacılığı bu aldığı eğitimlerle kolaylıkla yapacak.
Maşallah. Maşallah. Evet hanımlar. Bakın Tuğba Hanım'ı bir yere not edin. Sizin de bir ara yolunuz düşerse bu güzelliklerden yararlanın. Sizler de bunları yapabilirsiniz. Belki içinizde bir cevher var. Acaba ne var?
Evet mi?
Buyurun gelin bakalım, deneyin.
Tuğba Hanım dedi ki hocam tamam pasta güzel yiyorsun afiyet olsun da bir de benim de derdim vardı. Ne oldu Tuğba Hanım?
E, Feridun Hocam, ben üç hafta önce kayakta düştüm. Kayarken. E, biraz Karadeniz'de olduğumuzdan beri hızlı seviyoruz. Şu dizimi ufaktan bir sakatladım.
Şimdi dizinin bağlarında bir sorun var mı ona bakıyoruz sevgili kardeşlerim. Böyle çekme belirtisi bakarız. Senin bu dizinde de daha önce bir şey oldu mu? Bu sağlam dizinde bir şey oldu mu daha önce?
Yok, hiç olmadı hocam.
Olmadı. Çok iyi. Uzat bakayım. Evet. Çok şükür basit atlatmış. Tam şurada birazcık ağrısı var şurada.
Çok hafif. Evet, şu anda dokunduğunuz yerde.
Çok hafif. Şurada bak şurada.
Evet.
Şurada hafif bir sıkıntısı var. Kötü bir şey yok. Hafif bağlarda ve şeyde dizde zorlanma olmuş. Buraya sıcak uygulayacaksın. Sıcaktan sonra biz sana bir krem söyleyeceğiz. Daha doğrusu şöyle bir krem tavsiye ediyoruz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Bir bardak suyun yarısına zeytinyağı, yarısına limon suyu koyacaksınız. Onu bir karıştıracaksın. Biraz bekleyecek. Buraya sıcak yaptıktan sonra onunla güzelce masaj yapıp diz hareketleri yapacaksınız. Nasıl hareket yapacaksınız? Dizi aşağı doğru bastır Tuğba kardeşim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırak. Yap. Bunu aklına geldikçe yapacaksın Tuğba Hanım.
Ha, bunu evet.
Bak şu kasları kuvvet. Kas iyice. Biraz daha kas. Ha? Böyle yapacaksın. Kasacaksın iyice. Bırakacaksın.
Kaslar mı kuvvetlendirmek gerek?
Kas. Evet. Buraya kan gelmesini sağlayacaksın. Ondan sonra oturduğun yerde Tuğba kardeşim bak böyle. Ayağını kendine doğru çek. Kaldır indir yapacaksın bak. Kaldır indir. Kaldır indir.
Yine kasarak değil mi doktor bey?
Evet hep kasarak. Kaldır indir. Şimdi Tuğba'cığım beş tane böyle yapacaksın kardeşim. beş tane de içe dışa kardeşim. Heh. beş tane daire yap. beş tane ters daire yap. beş tane kapat aç. Heh. Bunu çok yapacaksın.
Dizim tıklıyor Feridun Bey.
Tıklamak o önemli değil. O geçecek.
Değil mi?
Otur sen şimdi. Bir de oturduğun yerde yapacağız bunu. Şöyle yaslan iyice arkanı. Şunu beline koy. Heh. Yaslan iyice. Şimdi Tuğba kardeşim. Demin gösterdiğim hareketleri yapmaya çalış. Kaldır ayağını. Dizini kendine doğru çek. Hadi kaldır indir yap. Evet sevgili kardeşim, her türlü diz rahatsızlığında yapacağınız hareketleri gösteriyoruz. İçe dışa. Bravo. Daire yap Tuğba. Ters daire yap kardeşim. Şimdi kapat aç. Dizlerini böyle kapat aç. Kapat aç. Kapat aç. Bunu sıcak yapıp krem sürdükten sonra yaparsan daha da önemli. Günde aklına geldikçe bundan ne kadar çok yaparsan ben aşağı yukarı elli ila yüz arası yap derim sana. Fırsat buldukça televizyon seyrederken otururken bu kasları kuvvetlendirdikçe göreceksin ki dizindeki olay geçecek.
Hiçbir şey kalmaz. Biz sana şimdi bazı vitaminler de söyleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Onları da kullandığı zaman mükemmel düzelir. Kremler önemli. Biz ozonlu bir krem vereceğiz sana. Onun da faydası olacak. Yeter ki dediklerimi yap, çok güzel şeyler olacak inşallah.
Çok teşekkür ederim Feridun Bey.
Rica ederim. Evet, pastayı da hak ettik sevgili seyircilerim. Yani hemen muayenemizi yaptık, tedavimizi yaptık.
Sonuna kadar.
Hadi bize afiyet olsun bakalım. Evet can kardeşlerim, canım kardeşlerim. Şimdi mermer pastayı deniyoruz bakalım. Ama biliyorsunuz bizim bir adetimiz var. Ne verilirse verilsin. Önce sevgili yönetmenimden,
Evet hocam. Hmm, mermer gibi. Yo yo, gayet güzel.
Öyle değil mi?
Yumuşacık.
sonra kameraman kardeşimden,
Güzel.
Hocam içinde çikolata parçacıkları var.
evet kardeşime verdik. Ve analar taş yesin, Feridun Kunak da aynı şekilde. Ben en son daima sevgili seyircilerim ama en güzel yerini yedim laf aramızda. Bu da benim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Nasıl, güzel olmuş mu?
Kuru bir kek değil. Güzel. Neyle nemlendirdiniz peki?
Nemli.
Neyle?
Sütle nemlendiriyoruz.
Ha.
Hiç şekersiz süt.
Hiç şeyi kuru değil.
Şekeri, şekeri hemen hemen yok gibi sevgili seyircilerim.
Çok hafif. Kremamız da genelde böyle pasta yemeyenlere bile pasta yedirten bir tarif.
Ama hakikaten güzelmiş sevgili kardeşlerim.
Hafif değil mi hocam?
Çok hafifmiş. Eğer müsaade ederseniz ben bunu bir halledeyim, sonra programa devam edeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.